Her şey ama her şey dünyanın çok ama çok özel, daracık bir coğrafyasında toprağa bırakılan küçücük bir tohumla başlıyor. O zaman yolculuğumuzun ilk durağına gidelim. Toprak ve hasat. İşte karşınızda kahve kuşağı. Dünya haritasına baktığınızda, ekvatoru bir kemer gibi saran o tropik bölge, kahve tarımı için gereken o inanılmaz hassas iklim dengesini sunabilen tek yer burası. Yani düşünün, Latin Amerika'nın yüksek dağlarından tutun, Afrika'nın platolarına, oradan da Asya'nın adalarına kadar. İçtiğimiz her bir fincan kahvenin doğum yeri işte bu kuşak. Peki, bu kuşakta ne var da başka yerde yok? İşte işin ilginç kısmı burada. Bir kahve çekirdeği aslında ne kadar seçici, ne kadar nazlı bir bitki onu görüyoruz. Yüksek rakım isteyecek, belli bir sıcaklık aralığından şaşmayacak, toprağının volkanik ve verimli olmasını bekleyecek. Bütün bunlar bir araya gelmeli ki özellikle de o meşhur Arabika çekirdeklere, o bayıldığımız kompleks, meyvemsi ve çiçeksi aromaları geliştirebilsin. Yani şartlar epey ağır. Ve bu süreç kesinlikle aceleye getirilebilecek bir şey değil. Düşünsenize, bir tohum ekiyorsunuz ve onun meyve verecek bir ağaca dönüşmesi için en az 3, hatta bazen 4 yıl bekliyorsunuz. Bitmedi. Sonra o ağaçta açan o mis gibi yasemin kokulu beyaz çiçeklerin yerini kıpkırmızı kahve kirazları alıyor. Onların olgunlaşması ne kadar sürüyor dersiniz? Tam 9 ay. Gerçekten inanılmaz bir sabır işi. Peki, o 9 ayın sonunda olgunlaşan kirazlara ne oluyor? İşte burada yol ayrımına geliyoruz. 3 temel toplama yöntemi var. Bir yanda mekanik hasat, hızlı, ucuz, evet ama kalite, maalesef kaliteyi feda ediyor. Diğer yanda ise elle toplama var. Burada işçiler sabırla sadece tam olgunlaşmış o kıpkırmızı kirazları tek tek seçiyor. Tabii ki bu çiftçi için çok daha maliyetli ama sonuç çok daha değerli, kaliteli bir ürün. Yani aslında içtiğimiz kahvenin kaderi daha bu ilk adımda çizilmeye başlıyor. İşte aradaki farkı daha net görmek için şuna bir bakın. Aynı tarlayı hasat etmek için mekanik yöntemde sadece 2 kişi ve bir makine yetiyor. Ama elle toplamada, yani o nitelikli kahve dediğimiz şeyin peşindeyseniz, tam 100 kişilik bir ekibin günlerce çalışması gerekiyor. 100 kişi! O fincandaki her bir yudumun arkasında işte bu kadar büyük, bu kadar muazzam bir insan emeği var.